Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle biraz daha farklı coinleri alacağız. Trump, Biden, Trump, DJT gibi farklı coinleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü yakın zamanda Amerika tarafında bir seçim gerçekleşecek ve yavaş yavaş bunun da sinyallerini görüyoruz. Hem kripto piyasasında hem de global piyasalarda baktığımızda hareketlilik söz konusu. Şimdi kripto tarafında özellikle hızlı bir şekilde meme coinler üretilebildiği için geçtiğimiz aylarda başlayan hareketlilik şu anda da devam ediyor ve o aylara kadar, seçim sürecine kadar da ben devam edebileceğini düşünüyorum. Belki seçim sonrasında bile devam edebilir. Bu nedenle bu coinleri sizlerle bir paylaşmak istiyorum göz ucuyla ama onun öncesinde Amerika seçimleriyle ilgili bir ufak hemen özet geçelim. Şöyle Wikipedia'dan bakıyoruz arkadaşlar. Wikipedia.org sitesinden 5 Kasım 2024 tarihi Salı gününde Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimlerinin gerçekleşmesi bekleniyor. ABD'nin 60. başkanlık seçimi olacak ve adaylar, en güçlü adaylar en azından Joe Biden ve Donald Trump olarak şu anda karşımızda. Çoğunluk için 270 oy geçerli olacakmış, gerekli olacakmış. Bir tarafta demokratlar, bir tarafta cumhuriyetçiler ve gerçekten önemli bir seçim. Donald Trump tarafı özellikle kripto başkanı olarak kendini adlandırdığı için ben kripto başkanıyım ve ilerleyen süreçte de kripto ile ilgili bazı söyleşilere katılacağı söylenen bir isim. Kripto piyasasını ve aslında küresel olarak baktığımızda piyasaları olumlu bir şekilde etkileyebilecek bir isim. Diğer tarafta baktığımızda Biden tarafında biraz daha soru işaretleri var. Kendisi Amerika tarafında şu anda çok beğenilmeyen başkanlardan bir tanesi diyebiliriz. Ama onunla ilgili de yine meme coinler elbette üretiliyor. Baktığımızda Donald Trump kripto için ekonomik açıdan piyasalar için biraz daha olumlu bir isim olabilir gibi gözüküyor şu an itibariyle baktığımızda. Şimdi kendi işimize dönecek olursak, kendi temamıza geri dönecek olursak, coinler, meme coinler. Şimdi Trump isimli bir MAGA coin var arkadaşlar. Burada farklı bir MAGA coin daha var. Bu Ethereum ağında olan Trump coin'i. Bu coin geçtiğimiz aylarda gerçekten çok güzel performans sergiledi. Şöyle 3 aylık periyotta sizlerle paylaşalım. Ortalama 3.7, 4.2 seviyelerinden 17 dolarlara kadar yükseldiğini gördük arkadaşlar. Tabii piyasadaki düşüşle birlikte burada MAGA'da, Trump coin'de ne yazık ki bundan nasibini aldı ve geri çekilme yaşadı. 7.3'lere kadar bir düşüş yaşadı. Şu anda tekrardan bir toparlama içerisinde kendisi ve 0.72 dolar seviyesine kadar yükselmiş. Son 180 günde ise %232'lik bir artış görüyoruz. Son 90 günde %97. Çok güzel bir performans olduğunu belirtmek istiyorum. Yakın zamanda çıkan bir proje, yakın zamanda çıkan bir coin. Bu nedenle zaten biraz daha revaçta. Özellikle bu birazdan bahsedeceğimiz coinler arasından en popüleri diyebiliriz. Bir diğer coin'e geçecek olursak bu da yine Donald Trump coin'i, Trump isimli Solana ağında çıkan bir meme coin arkadaşlar. Onun da performansına baktığımızda son 180 günde %207'lik bir artış var. Son bir ayda %33 kayıp vermiş. Son 7 günde %39 artış yakalamış. Gerçekten ilginç istatistiklere sahip olduğunu belirtelim. Onun da yine şöyle 3 aylık periyottaki tablosuna bakacak olursak 0.22 seviyelerinden 1.36 dolar seviyesine kadar yükselmiş. Ardından piyasadaki geri çekilmeyle yine Trump de nasibini almış ve geri çekilme yaşamış. Ortalama 0.49.50'lere kadar bir geri çekilme, ardından tekrar toparlamış ve 0.78, 0.79'lara kadar bir yükseliş yakalamış. Bir diğer coin elbette Trump coinleri olduğu gibi Biden coinleri de var ama Biden coin'i çok iyi bir performans sergiliyor diyemeyiz. Ara ara güzel performanslar elbette sergiliyor. Çünkü değişken bir piyasadayız. Meme coinler özellikle çok volatil hareketler sergiliyor. Ne tarafta söylenti çıkarsa o taraf yükseliş yaşıyor ama Biden tarafı biraz daha geri planda kalmış gibi düşünebiliriz. Şöyle zaten 3 aylık periyoda da baktığımızda aradaki farkı anlayabilirsiniz. 0.9235 seviyelerinden yanına bir 0 koyup 95'lere kadar düşmüş ve şu anda da 0.13'lerden ortalama olarak işlem görüyor. Son 90 günde %70'lik bir geri çekilme var. Son 180 günde %20'lik bir kayba uğramış. Baktığımızda aslında kripto piyasasının da hangi tarafı daha çok istediğini rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. Biden tarafı biraz daha tutulmayan taraf. Trump coinleri ise tam tersine hem tutulan hem güzel kazançlar sağlayan coinler olarak gözüküyor. Ama burada olası Biden galibiyeti durumunda elbette gelişmeler biraz daha farklı olabilir. Biden coin'i belki biraz daha hareketlenir veya piyasalar farklı bir şekilde yorumlar. Bunu ilerleyen süreçte birlikte göreceğiz. Ama şu an için baktığımızda küresel piyasaların ve meme coin tarafına baktığımızda, kripto tarafına baktığımızda Trump biraz daha istenen tarafta gibi gözüküyor. Tabii daha önümüzde de çok fazla zaman var. Yani 5 Kasım tarihi düşünülüyor seçim için. Eğer o tarihte yapılırsa 4 aydan fazla bir süre var. O zamana kadar nasıl gelişmeler yaşanacak? Yani Amerika tarafında işte Trump'ın açıklamaları veya işte Trump'ın vereceği vaatler ne yönde olacak? Bunlar da fazlasıyla etkili olacaktır diye düşünüyorum. Aynı zamanda işte Biden tarafının da ne gibi söylemleri olacak, onları da yine yakından takip etmekte fayda var. Ben yine ara ara gelişmeler olduğu sürece sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ama şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.